Oku tamam, hadi neyse oku.
Dindan don. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Televizyonu kapat, yatağına koy. Sabah olacak, okula koşacak. Bak saatin çalıyor, dindan don.
Hı.
Ay dede dede dede, ay dede söyle evin nerede? Benim evim göklerde, senin evin nerede? Benim evim yaylarda, yeşillerin ortasında. Oynarım sık sık, sen bu oyundan çık. İncik boncuk bir boncuk iki boncuk, gözleri mavi boncuk boncuk. Karpuzu aldım bakkaldan, fiyatı 7,5. Sesin yesinler çoluk çocuk. Karpuzu kestim kırmızı çıktı. İncik boncuk oyundan çıktı.
Aferin kızım.
Tilki o o o, bir iki, yolda gördüm bir tilki. Tilkinin kuyruğu kırmızı. Çık ortaya amcamın kızı. Amcamın kızı nerede? Su doldurur derede. 1, 2, 3, 4, 5. Testiye su doldurmaz herkes.
Aferin.
Ebe ebemizi seçelim, oyuna devam edelim. Gelsin içimizden biri söylesin tekerlemesini. 2, 4, 6, 8, 10. Elindeki pembe balon. 12, 14, 16. Karga balonumu patlattı. 18, 20. Ebe sensin besbelli.
Aferin kızım.
Sayışmaca, eller havaya, başlayalım sayışmaya. 5, 10, 15, 20 çok neşelidir. Rami 25, 30, 35 el sayıyor. 5, 40, 40, 45, 50. Ali'nin pantolonu kareli, kareli pantolonla oynanmaz, oynanmaz. Sayışmaya doyum doyum olmaz.
Aferin.
Trabzon.
Hı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Elmamı kim yedi? O yedi, bu yedi. Kim da bana tembel dedi? Sayıları sayarım. Ödevlerimi yaparım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Git arkadaşlarımın çantasını kon. Memleketin Trabzon.
Aferin kızım.
Sınıflarımız tin tin tinini birler çok hızlıdır, ikiler çalışkandır, üçler.